Görüyoruz? Dünyanın durumunu incelediğimiz zaman ne görüyoruz? Bugün dünyada maddi gücü elinde bulunduran dünya siyonizmi, bir başka deyişle ırkçı emperyalizm, dünyanın dört bir yanında Cenab-ı Allah'ın nuruyla, Cenab-ı Allah'ın yardımı ve bereketiyle en hızlı büyüyen dinin İslam dini olduğunu görüyoruz. Bugün yüz sene boyunca ateizmin, komünizmin merkezi olmuş olan Moskova'da, cuma namazlarında ve bayram namazlarında Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler olsun ki cemaat camilere sığmayıp kaldırımlara, caddelere ve sokaklara taşıyor. Avrupa'da ve Amerika'da gençliğin en fazla yöneldiği din bugün İslam dinidir. Guantanamo'da Müslüman esirlere işkence yapsın diye gönderdikleri genç Amerikan askerleri Guantanamo'daki Müslüman esirlerle münasebet kurdukça İslam dinini seçiyorlar ve Müslüman oluyorlar. Irak'ta Müslümanlarla savaşsın, Müslümanları öldürsün diye gönderdikleri Amerikan askerleri Irak'tan Amerika'ya döndükten sonra İslam'ı seçiyorlar ve Müslüman oluyorlar. Bütün bu gelişmeyi gördükleri için, bunun önüne bir set çekebilmek için ellerindeki medyayı, Hollywood filmlerini, ellerindeki muazzam maddi imkanları kullanarak bugün sahneledikleri tiyatro oyunuyla İslam dini eşittir terör algısını oluşturmaya çalışıyor. Müslüman eşittir terörist algısını oluşturmaya çalışıyorlar. İslam'daki en büyük ibadet olan, en büyük farz ibadet olan cihat eşittir adam öldürmek, kan dökmek ve kelle uçurmak algısını yaygınlaştırmaya çalışıyor. Erbakan hocamız bunu nasıl tanımlıyordu? Diyordu ki ellerindeki medya gücü ve Hollywood filmleriyle, ellerindeki Mossad'la, C I A ile ve M I altı organizasyonlarıyla perde arkasından organize ederek terör faaliyetlerini yaptırıyorlar. Büyük bir fikir kirlenmesi ve ifsat operasyonunu yürütüyorlar. Bütün dünyada milyonlarca insan fevç fevç İslam'ın nurunda birleşmesin diye, İslam'a yönelişi engellemek için bütün teröristler eşittir cihatçıdır algısını yaygınlaştırmaya çalışıyor. Dünyanın neresinde bir terör eylemi olsa görüyorsunuz uluslararası kanallarda, El Cezire'de, C N N'de, B B C'de falanca ülkedeki cihatçılar şu kadar insanı öldürdüler. Falanca ülkedeki cihatçılar şurayı bastılar, bu kadar insanı rehin aldılar. Falanca Ülkedeki cihatçılar falanca kimsenin kellesini uçurdular diye bir tiyatro oyunu oynuyorlar ve cihat kelimesiyle İslam'ın asıl aslı ve özü olan, ruhu olan, canı olan cihat kelimesiyle terörizmi, adam öldürmeyi ve kelle kesmeyi eşleştirmeye çalışıyorlar. Bugün İspanya devleti cihatçı terörle mücadeleyi bir devlet politikası olarak kabul ediyor. İspanya'da Milli Güvenlik Kurulu bundan böyle en önemli tehdit olarak cihatçı terörle mücadeleyi gösteriyor. Dikkat buyurunuz, sadece terör faaliyetleriyle veya Müslümanların sebep olduğu terör faaliyetleriyle demiyor. Cihatçı terörle mücadele diyor. Niçin? Çünkü İslam'ın içerisinden cihat farzını çıkartırsanız geriye İslam'ın aslından, özünden, ruhundan hiçbir şey kalmaz da bunu biliyorlar da onun için. Yıllar önce bir Taliban tiyatrosu oynadılar. Taliban tiyatrosuyla bunu bahane ederek Afganistan'ı gözümüzün önünde işgal ettiler. Arkasından yine aynı mihraklar gizli servisleri aracılığıyla bir takım cahil insanları kandırıp çeşitli eylemler yaptırarak, İslam adına bazı eylemler yaptırarak El-Kaide tiyatrosunu çıkarttılar. El-Kaide tiyatrosuyla Irak'ı işgal ettiler. Şimdi yeni sahnelenen tiyatro ne? Bu sefer sahnede IŞİD tiyatrosu var. IŞİD tiyatrosuyla maksat ne? Kuzey Irak'ta ve Kuzey Suriye'de kukla bir Kürdistan kurmak. Taliban'a bak dediler, öcüye bak dediler, Afganistan'ı işgal ettiler. El-Kaide öcüsüne bak dediler, Irak'ı işgal ettiler. Dünyanın her tarafında türlü melanetler yaptılar. Bugün de IŞİD'e bak diyerek, cambaza bak diyerek Türkiye'nin güneydoğusunu, Suriye'nin ve Irak kuzeyini kopartıp orada İsrail'in kuklası bir Kürdistan kurmanın peşindeler. Bu doğrultuda Müslüman ülkelerde iç karışıklıklar çıkartıyorlar. Bundan yüz sene önce Osmanlı'yı bölüp parçaladıkları zaman cetvelle çizilen sınırlarla önce İslam coğrafyasını belli parçalara ayırdılar. Fakat aradan yüz sene geçtikten sonra baktılar ki bu çizdikleri sınırlarla bu lokmaları ağızlarına atmaları ve yutabilmeleri mümkün değil. Dolayısıyla daha küçük, İsrail'in, Siyonizmin boğazından takılmadan geçebilecek daha küçük lokmalar üretmemiz lazım. Öyleyse İslam alemini bir kez daha bölüp parçalamamız lazım. Şimdi aradan yüz sene geçtikten sonra yeni dönemde Büyük Orta Doğu projesiyle yapmak istedikleri budur. Bakınız bugün Suriye en az üç veya dört parçaya bölünmek İstemiyor. Ne parçası bunlar? Sünni Müslümanlara ait bir devletçik, Suriyeli Kürtlere ait bir devletçik, Suriye'de bugün iktidarı elinde bulunduran Nusayrilere ait bir devletçik ve yine Dürzilere ait bir başka devletçik daha. Suriye'de en az dört tane küçük parça üretmenin derdindeler. Bugün Esad'ı niçin peşin peşin göndermiyorlar? Çünkü açıkça söylüyorlar, diyorlar ki sadece Esad'ı oradan göndermek bizim çıkarlarımıza tek başına hizmet etmiyor. Bizim planlarımız için tek başına yeterli olmuyor. Niçin yeterli olmuyor? Esad'ı diyelim ki gönderdiniz. Bunun yerine koyabilecekleri seküler, işbirlikçi bir iktidar alternatifini üretemediler de onun için. Esad'ı göndereceğiz, yerine şuurlu Müslümanlardan oluşan bir iktidar gelirse Dimyat'a pirince giderken elimizdeki bulgurdan oluruz diye düşünüyorum. Yağmurdan kaçarken doluya tutulmuş oluruz diye düşünüyorum. Birincisi bu. İkinci sebep ne? Esad'ı tek başına gönderdiniz diyelim. Suriye'nin birliği ve bütünlüğü devam ederse, bozulmazsa, onların planlarındaki dört küçük parçaya Suriye ayrılmazsa, Esad'ı göndermenizin tek başına onlara bir faydası olmaz da onun için. İşte bunun için Esad'ı hemen bir an önce süpürüp göndermekten kaçınıyor. Bu operasyonları kim yürütüyor? Refah Yolu hükümetini deviren, Refah Partisi'ni kapatan, Erbakan Hoca'ya siyasi yasaklılığın yolunu açan üç silahşörler. Kim bunlar? Paul Wolfowitz, Eric Edelman ve Morton Abramowitz denilen dünya Siyonizminin üç silahşörleri. Bunlar emekli oldu zannetmeyin. Onlar davası için son nefesine kadar Siyonizm için çalışmaya devam ediyorlar. Bugün de Amerika'da Partiler Üstü Politika Merkezi isimli bir sivil toplum kuruluşunun eş başkanları bu üç silahşör: Edelman, Wolfowitz ve Abramowitz. Refah Partisi'ni kapattıran, Refah Yolu hükümetini deviren, Erbakan Hoca'ya siyasi yasak getiren üç silahşörler bugün Kuzey Irak'ta ve Kuzey Suriye'de ve Türkiye'nin güneydoğusunda kukla bir Kürdistan kurulması için çalışmalarını yapıyor. Bu doğrultuda şimdi Amerika'da bir kadın yazar bir yazı yazıyor. Diyor ki planın birinci aşaması tamamlandı. Birinci aşama Irak kuzeyinde bir Kürt devletinin oluşturulmasıydı, bunu gerçekleştirdik. İkinci aşama Suriye'nin kuzeyinde bir ikinci Kürt devleti daha kuracağız. Üçüncü aşamada ise sıra parçaların birleştirilmesine gelecektir. Dikkat buyurunuz, bu iki tane parçanın birleştirilmesi demiyor. Parçaların birleştirilmesi diyor. Ne demek parçaların birleştirilmesi? Suriye'nin kuzeyindeki Kürt devleti, İran kuzeyindeki Kürt devleti ve Allah muhafaza buyursun Türkiye'nin güneydoğusundan kopartılacak olan Kürt devletinin birleştirilmesiyle sözde bağımsız bir kukla Kürdistan kuracağız. Bu Kürdistan Büyük İsrail yolunda bizim için bir ara geçiş formu niteliğinde olacak. Önce bu adımı atacağız, oradaki büyük Müslüman devletlerin otoritesini zayıflatacağız ve arkasından Büyük İsrail'i kuracağız. Aynı şekilde bütün bu planla paralel bir şekilde Amerikan Başkanı Obama'nın başdanışmanı geçtiğimiz yaz bir açıklama yapıyor. Diyor ki tarihte hiçbir dönemde bağımsız bir Kürdistan'a bugün olduğu kadar yakın olmadık diyor. Sadece bu da değil, üzerine bir açık daha verdiler. İsrail Devlet Başkanı Netanyahu bundan iki ay önce resmen konuşmasında dedi ki herhalde Suriye'deki, Irak'taki IŞİD teröründen kurtulmanın yolu orada bağımsız bir Kürdistan kurmaktan geçecektir. Amerikalı gazetecinin Dünya Siyonizminin yayın organlarından bir tanesinde yazdığı makale, parçaların birleştirilmesine sıra geliyor dediği makale, Obama'nın başdanışmanının bağımsız Kürdistan çok yaklaştı dediği açıklama, Netanyahu'nun bizzat kendi ağzından IŞİD'den kurtulmanın yolu bağımsız Kürdistan kurmaktan geçer sözü. Bunun yanında P Y D'nin ağır silahlarla donatılması, Kobani'ye koalisyon güçlerinin bomba yağdırması. Niçin bomba yağdırıyor? Çünkü Kobani orada kurulması planlanan Kürdistan'ın Akdeniz'e açılması için en önemli stratejik noktada bulunuyor. Kurulacak olan Kürdistan'ın Akdeniz'e açılması için gereken yolun en önemli geçiş koridorunda bulunuyor da onun için. Bütün bu parçaları birleştirdiğiniz zaman akıl bali bir insanın varacağı sonuç çok açık ve nettir. Türkiye'den, Irak'tan ve Suriye'den kopartacakları parçalarla bir Kürt devleti kuracaklar. Arkasından da Erbakan hocamızın yıllarca söylediği gibi bu Kürt devletini İsrail'e bir lokma haline getirecekler. Bakınız bu noktada özellikle Abdullah Öcalan ve P K K temsilcilerinin son dönemde dile getirdikleri bir olay var. Ne diyorlar? Bir konfederasyon lafından bahsediyorlar. Diyorlar ki federasyon kuracağız, arkasından konfederasyona geçiş yapacağız. Bununla ilgili foyaları da şurada ortaya çıktı. Rus Yahudisi asıllı Amerikan vatandaşı olan azılı Siyonist bir adam.